Ne derlerse desinler hepimiz için. Hiç takmadık takmayız, taraftarız biz. Gururumuzsun sen yeşil sahada. Koca dünya bir yana, sen bir yana. Marş söylerken yumruk göklerde, yensen yenilsen kalbimde senle. Marş söylerken yumruk göklerde, yensen yenilsen kalbimde senle.
Şevval Mira. Şevval Mira. Hatice Hanım'ın kızı Şevval Mira. Annen sahnenin yanında seni bekliyor Şevval. Haydi gel. Kıymetli misafirlerimiz, alanımızın giriş kapısının yanında fotoğraf çekilme standımız var. Ücretsiz bir şekilde fotoğraf çekilebilir. Bugünü hatıralarınız arasına ekleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Şimdi gösterimizin son sanatçısına geldi ama sadece bu gösterinin son sanatçısına geldi. Bizden sonra daha etkinliklerimiz daha devam edecek. Hiçbir yere ayrılmıyoruz. Son sanatçımız sürpriz olsun bakalım. Kim geliyor arkadaşlar? Şarkısı.
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Yaban tayları çayırda tepişiyor mu? Çilli horoz kedilerle dövüşüyor mu? Sarı kız minik buzağıyı sütten kesti mi? Kuzularla oğlaklar sevişiyor mu? Uzun kulaklarını son bir kez salla. Tüm eski dostlarımdan bir haber Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Evet arkadaşlar, kukla gösterimizin şimdilik burasına, buraya kadar geldik. Bundan sonra etkinliklerimiz devam edecek. Buraya kadar gelip bizleri seyrettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Hepinize derslerinizde ve hayatınızda başarılar dileriz. Şimdilik hoş kalın, hoşça kalın.
Ay ay. Köy meydanına geldim. Geliyorum.
Süleyman Efendi.
Geleceğim. Evde yok.
Süleyman Efendi.
Süleyman Efendi evde yok. İşi var, gücü var.
Süleyman Efendi. Süleyman Efendi neredesin yahu?
Buralardayım.
Göremiyorum efendi seni.
Bakarsan görürsün.
E bakıyorum göremiyorum işte Süleyman Efendi neredesin? Oyun, oyun alanında mısın?
Muhtarın yanına geldim.
Muhtar mı?
Evet, hoş geldin muhtar.
Yahu bizim muhtar çok aşağıda, köyün aşağısında.
Alo.
Alo diyor, muhtar sana alo diyor. Hoş geldin muhtar. İsmin ne? Heymiş ismi. Merhaba. Bir de aşçının yanına geldim. Az müsaade. Merhaba aşçı, nasılsın?
Benim adım Muhammed Yusuf Özyıldırım.
Sekiz kişi mi geldin? İsmin ne? Kaç kişi geldin?
Neredesin yahu?
Sekiz kişi geldi.
Hoş geldin, sefalar geldi. Arkada mahallemizin sakinlerinden birinin yanına daha gidiyorum. Onun da ismini öğreneceğimdir. Bunlar hep mahallemizin insanları. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsmin ne?
Yusuf.
Yusuf. Ha, geldim. Efendim sen ne söylüyorsun? Şimdi anlat bakalım bana derdini.
Yahu göremiyorum, önce bir seni görsem.
Buradayım işte.
Heh, Süleyman Efendi.
Efendim.
Benim bir derdim var Süleyman Efendi.
Neymiş o derdin?
Yahu dün geceden beri uyuyamıyorum.
Sebep ne? Niçin uyuyamıyorsun?
Aklıma bir soru takıldı. Soru...
Oltayla mı al? Ne, nereye takıldı aklın? Hep takılıyor zaten senin aklın.
Yahu şurasına takıldı işte. Buna takılma.
Tamam.
Sonra düşündüm düşündüm sorunun cevabını bulamadım.
Bulamazsın.
Dedim belki Süleyman Efendi bilir.
Ben her şeyi bilirim.
Bilir misin?
Bilirim tabii ki.
Ne sorsam bilir misin?
Tabii ki bilirim.
Adın ne?
Adım ne?
Adın ne? Soruyorum işte.
Adım Süleyman Efendi.
Heh, güzel. Bunu bildiysen bu soruyu da bilirsin.
Bilirim.
Gel gel gel.
Sor.
Yahu şimdi bizim köyün meydanı var ya.
Efendim. Evet.
Bizim köyün meydanı burası.
Burası.
Evet. Acaba dünyanın me- merkezi neresi?
Nasıl?
Dünyanın merkezi meydanı neresi? Onu sormak istiyorum.
Sen önce bana dünya hangi şekildedir onu bir çiz bakayım.
Dünya Şöyle. Kare.
Kafası karışmış öyle değil mi?
Ya.
Arkadaşlar dünya hangi şekilde? Üçgen mi? Daire mi? Dik bir çizgi mi? Daire öyle değil mi? Şöyle bir çizelim mi? Hep beraber bir çizelim şöyle. Ha!
Hop.
Hop! Sen dünyanın tam ortasının merkezini soruyorsun öyle değil mi?
Evet evet. Süleyman Efendi bak Nasrettin Hoca geldi.
Efendim?
Bence Nasrettin Hoca bilir. Bence ona soralım.
Bilebilir mi?
Bence bilir diye düşünüyorum.
<laughs> Nereden bilecek ya?
Yahu köyümüzün en bilge insanı.
Sor sor. Ters köşe yapalım Nasrettin Hoca'yı. Bu soruyu bilemez. Nereden bilsin?
Bir bakalım.
Sor bakalım.
Nasrettin Hocam. Selamun aleyküm. Süleyman Efendi, Nasrettin Hocam.
Efendim?
Efendim?
Sana bir soru sormak istiyorum.
Sor evladım, buyur.
Süleyman Efendi'ye de söyledim. Dün geceden beri kafama bir soru takıldı. Sorunun cevabını yanıyor, yana dönüyorum bulamıyorum. Öbür tarafa dönüyorum bulamıyorum. Dedim ki bilse bilse Nasrettin Hoca bilir.
Estağfurullah. Sor bakalım evladım.
Şimdi Nasrettin Hocam, bizim bir şenliğimiz var ya.
Evet.
Şenliğimiz tam köyün meydanında yapılacak ya.
Tamam.
Tam köyün ortasında.
Tamam.
Düşündüm, taşındım. Bu köyün meydanı, merkezi burasıysa bu dünyanın merkezi, meydanı neresi?
Hmm.
Niye gülüyorsun yahu?
Bilemeyecek.
Bence bilir yahu.
Ali Efendi şöyle biraz öne gel.
Öne geleyim, geldim.
Heh, biraz da bana doğru gel.
Biraz da sana doğru geldim.
Heh, dünyanın tam ortası, yani merkezi işte burası.
<laughs> Yahu Nasrettin Hocam, burası hiç dünyanın merkezi olur mu yahu?
Ha, İnanmıyor musun bana?
E tabii ki de inanmıyorum. Koskoca adam beni kandırıyor yahu.
Yok, kandırmak değil evladım. Madem bana inanmıyorsun, o zaman ölç de bak bakalım neresiymiş.
Ya
Biraz uzun sürer ama. Hadi kolay gelsin. <laughs>
nasıl ölçeceğim ya?
Nasrettin Hocam. Nasrettin Hocam. Baba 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 baba. Hocam görüyor musun?
Neyi?
<laughs> Sizin mahalleye doğru bir tepsi baklava götürüyorlar.
Yahu bizim mahalleye giden bir tepsi baklavadan bana ne evladım?
Ama hocam bak bak. Takip et. O bir tepsi baklava var ya.
Evet.
Sizin eve doğru gidiyor. <laughs>
Bizim eve doğru giden baklavadan sana ne köftehor? Hadi işine bak.
Niye bana ne olsun ya? Bahaneymiş ya. Niye olacak?
Ne oldu?
Bir şey yok. Ne güzel baklava yiyecektik.
E baklava yiyeceğiz de.
Heh.
Baklavayı niye geliyor ki acaba köy meydanına?
Ne bileyim. Aa, şenlik var.
Şenlik var.
Ha.
O zaman şenlik hazırlıkları başlasın mı?
Başlasın, ne yapacaksın sen? Pilav yap.
Tamam, ben pilavı yapayım, sen de...
Aşçı vardı burada. Aşçı nereye kayboldu aşçı?
Aşçı git burada burada. Bak oradaymış.
Nerede hani? Ha, aşçı vardı. Sen de bize çorba yapar mısın? Tarhana çorbası. Hadi bakalım.
Şöyle. Hadi bakalım.
Ha, ver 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 ver.
O zaman şenlik başlasın.
Başlasın başlasın. Gel gel gel. Çok önemli misafirler gelecek. Herkes de geliverecek canım. <laughs> Gel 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 gel.
Bak herkesi almıyoruz Süleyman.
Almıyoruz tabii canım. Işıl ışıl elbiseler gelecek. Paralar paralar gelsin paralar. <laughs> Oh oh herkesi sokma oraya. Gelmesin herkes.
Hemen aman aman kimse gelmesin.
Aman ha gelsin.
Gelmesin.
Köşe başını tut diyorum sana ya.
Şurayı ben tutuyorum.
Tut şurayı ya.
Süleyman Efendi burasını ben tutuyorum.
Tut.
Süleyman Efendi.
Tamam.
Şurayı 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 tut.
Çorba hazır mı çorba? Çorbayı hazırla.
Hah, burayı tut. Gelme.
Ya tamam. Ya köşe başını tut.
Çok önemli misafirlerimiz var.
Tamam.
Çok değerli.
Herkesi sokma şuraya da gelmesin.
Çok değerli misafirlerimiz var yahu.
<laughs> Maşallah çok güzel.
Heh, aman kimse gelmesin. Aman aman aman.
Aman ha. Önemli.
Önemli, çok önemli.
Bak bak. Saraydan misafirler geliyor.
Tabii padişahlar gelecek, kraliçeler gelecek.
Şükür şükür elbise. Öyle mi?
Tabii tabii çok önemli misafirlerimiz var.
Ha iyi.
Karşıköy'ün padişahı gelecek.
Ben öyle duymadım ama neyse.
Duymadın mı?
Yok yok.
Ben aldım, küçük bir tüyo aldım.
Gerçekten mi? İyi hadi bakalım. Oh!
Heh. Bu arada nasıl, güzel mi yemek?
Ne güzel. Güzel güzel. Çorba hazır mı çorba? Çorba da hazır. Öyle herkese de oturmasın canım.
Tabii canım, önüne gelen oturmasın buraya.
Gelsin paralar paralar.
Paralar mı, paralı mı?
Şıkır şıkır kıyafetler gelsin.
Evet evet.
Yaklaştırma. Ne oldu?
Köyde şenlik var dediler, gelen zengin misafirler.
Ne oldu? Oo! Buyur hocam.
Köyde şenlik var
Buyur hocam, buyur.
Vay vay hocama bak.
dediler, gelen zengin misafirler.
Hocam buyur baş köşeye.
Ne güzel, ne güzel maşallah.
Sofralar hep kurulmuş, pırıl pırıl elbiseler.
Vay maşallah.
Ha?
Sofralar hep kurulmuş, pırıl pırıl elbiseler.
Elbiseye bak. Vay maşallah.
Aman yere değmesin hocam. Kirlenmesin.
Hoca şaşırdı ilk önce, dedi fakir köylü nerede? Hoca şaşırdı ilk önce, dedi fakir köylü nerede?
Ya.
Hoca kürkü bandırdı, bütün ahali şaşırdı. Hoca kürkü bandırdı, bütün ahali şaşırdı. Sordular hoca bu ne hal? Hoca cevap verdi derhal. Sordular hoca bu ne hal? Hoca cevap verdi derhal. İlgi alaka şu kürke. Hoca dedi kürkü.